Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben var ya bomba gibiyim ha, söyleyeyim. Minecraftçı Adam kanalına da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi burada iki tane hapishane var. Ve biz bu iki tane hapishanenin içine girecek valla. Tamamdır o zaman, şimdi like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız böyle videoların daha çok devamı gelir, anladınız mı? Ben Minecraftçı Adam ve sizleri seviyorum. Tamamdır o zaman. Şimdi burada Herobrine var. Burada ise Golem var. Golem'i tanıyorsunuz değil mi? Beni tanımamaları imkansız. Ben Golem. Köyün koruyucusu ve en güçlüsüyüm. Biliyoruz da ben biliyorum. Neyse sen Minecraftçı Adam ailesine söyle. Şimdi tek tek bunların hapishanelerine gireceğiz. Puan vereceğiz. Ve sonra ise bunları kapıştıracağız.
Beni yenmesi imkansız. Golem kim olduğunu sanıyor.
Vallahi bilmiyorum Herobrine. Seninki zengin yer ha. Vallahi arkadaşlar bu biraz zengin gibi. Zengin misin lan?
İşte kendi yağımızda kavruluyoruz.
Kesin kesin kendi yağınla kavruluyorum vallahi. Bakınsanıza şuna. Bu da neymiş böyle, neyse. Şimdi o zaman Strike ailesi, like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız ilk başta ben o goleminkiyle başlıyorum. Hazır mısın golem? Senin yere gireceğim valla. Tabii ki de girebilirsin. Saklayacak bir şeyim yok. Eminim ki Minecraft Adam ailesi fakirin yanında olacaktır. Bakalım, ona ben karar veremem. Vay canına dostum. Sen galiba o sporla çok uğraşıyorsun he? Evet. Hayatım spor. Yoksa bu vücudu nasıl yaptım sanıyorsun? Sporcuyum ulan. Sporcusun ha? Arkadaşlar, Allah'a sporcuymuş bu. Bakınsanıza bu da ne lan böyle, buraya ağırlık mağırlık koymuş ama dostum hiçbir şey yok burada ya, sadece ağırlık var ha, bir de şu varmış. Bir işe yaramaz ya. Ne diyorsun sen? Bak şimdi onu dövdüğümde ise böyle diyebilecek misin? Arkadaşlar şimdi iki tane koşu bandı var. Bunların adı neydi unuttum. Burada ağırlık var. Ağırlık bu. O göğüs ağırlığı söyleyeyim size. Böyle miydi bu, nasıldı bilmiyorum, aklıma gelmiyor ama öyle bir şeydi işte. Evet öyleydi. Minecraftçı Adam ailesi aşağıdan puan verecek mi? Tabii ki de verecek. Sen merak etme. Minecraftçı Adam ailesi. Aşağıdan puan vereceğiniz öyle değil mi? Eminim vereceğiniz ya siz. Adamsınız adam adam. Neyse hadi bakalım. Benim canım Minecraftçı Adam ailem. Aşağıdan puan vermeyi unutmayın. Şimdi bakalım karşıda kim var? Herobrine var. Herobrine nasılsın ula?
İyiyim. Dediğim gibi kendi yağımda kavruluyorum.
İyi bakalım, şu kendi yağını bir kontrol edelim. Vay canına. Ender Dragon kafatası var la. Oğlum bu sende ne geziyor? Bu çok pahalı bir şey ha. Bakalım. Gördünüz mü? <laughs> Ender Dragon oldum.
Evet, biraz pahalı bir şey ama ben de pahalının adamıyım. Bilmiyor musun beni?
Biliyorum biliyorum, bilmez olur muyum? La burada niye etek var? Etek mi giyiyorsun? Allah belanı vermeye, bize de etek giydirdin. Bakınsanıza Strike ailesi. Etek giydirdi bize.
Severim etek giymeyi. Etek giymek iyidir.
Ula oğlum.
La erkek adam etek mi giyer la, bak la işine. Tamamdır. La ben bunu üstüme mi giymişim gene? Gel buraya. Ha tamam. Seni buraya koyacağım. Şimdi burada iki tane zırh var. İkisi de birbirinden farklı.
Evet, ikisi de birbirinden güçlü.
Tamamdır. Oo, oyun oynamayı seviyorsun he.
Çok severim. Çok severim. Acayip derecede oyun oynarım ben.
Ha, öyle mi diyor? Oo, şu silahlara bak hele. Bu silahları kimin üstünde kullanacağım bakalım. Vay canına. Lan nereden buldun bu silahları?
Benim kendi imalatım onlar.
La dostum, akşam oluyor ha, şuna bir bakayım. Vay canına, ne biçim silah lan bu?
En güçlü silahlarımdan bir tanesi.
Öyle diyorsun ha. Oha. La cidden bu en güçlü silahlarından bir tanesiymiş. Şunu koyayım da şuraya. Tamamdır, şuna bakayım. Oo. La sen işi büyütmüşsün ha. Bu da ne la böyle?
Bak, o büyü asası.
Büyü asası mı? Arkadaşlar, bunun hapishanesinde yok yok ha, hani çıkmıyor büyü.
Son kullanma tarihi bitmiş.
Öyle saçmalık mı olur? Aşağı atıyorum.
Ne yaptın sen?
O elimden kaydı, pardon ya. Burada ise hançer benzeri bir şey var la, bu iyiymiş ha. Bu da iyiymiş. Bu da hepsi güzelmiş. Şu benim olsun mu la?
Tamam olsun.
Tamamdır Strike ailesi. Şunları da aşağı atalım. Gel kim koyacak işine. Tamam, şunu da şöyle atayım. Şunu da atayım. Hı. Harika.
Koydum mu onları sandığa?
Evet hepsini sandığa koydum. Bunu bana verdiğin için sağ ol, teşekkür ettim.
Önemli değil. Şimdi bana golemle kavga mı edeceğim?
Evet, golemle kavga edeceğiniz. Kim alırsa o bu bölümün birincisi olacak. Tamam mı?
Tamamdır, anlaşılmıştır.
Haydi bakalım, gelin şimdi. La hazır mısınız ula? La golem, ne oluyor sana? Tabii ki de gücümü topluyorum.
İstediğin kadar topla, benim kadar güçlü olamayacaksın.
Tamamdır o zaman. Elimdeki bu asayı indirdiğimde kavga başlar, anlaşıldı mı? Başlasın. Tamamdır dostum, bitti bunun işi.
La gel la, kimsin sen? Kim olduğunu zannediyorsun sen?
Arkadaşlar bu savaş uzun sürecek gibi. La golem, sen bunu öldüremiyor musun? Bunu fırlatman lazım öyle. Bir tane koyup Allah belamı versin, bunu buradan buraya fırlatman lazım. Merak etme dostum, onun da zamanı var.
Neyin zamanı varmış bakalım, sen kim olduğunu zannediyorsun? Bitiririm işini valla.
Arkadaşlar cidden bu savaşta neyin nesiymiş ya, bakınsanıza. İkisi savaşıyor ama kazanan olur mu ki bilmem. Siz kimin kazanacağını aşağıda söyleyin, olur mu? Like atarım ben de o yorumlara, beğenirim. Bir de cevap veririm eğer çok iyi yorum atarsanız. Tamamdır o zaman. Bunların ikisi kavga ediyor. Etsinler bakalım. Golem de Herobrine de çok güçlü ya. Acaba kim alacak?
Ben alacağım tabii ki. Bu beni öldürebileceğini mi sanıyor?
Lan oğlum bekle, sen kim olduğunu zannediyorsun? Ben golemim. Golemi tanımıyorsun sen daha. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Vallahi de billahi de bu golem bunu öldürebilir mi ki lan? Oğlum eğer öldürürse var ya çok büyük şey olur ha, bakalım bir.
Bu mu beni öldürecek lan? İmkansız. Baksana bitiririm işini.
Vallahi onu bunu bilemem. Arkadaşlar ne derse aşağıdan ben de like atacağım. Bitti dostum, işi az kaldı. Öldüm öldü öldüm ölecek diyor yani.
Öyle bir şey demiyorum. Bitti işin dostum. Herobrine'in gücüne itaat edeceksin.
Ne diyor la bu golem? Bilmiyorum, saçmalıyor bir şeyler.
Saçmalama yok. Bitti işi.
Aa, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Ah, gördün mü dostum? Oha, la Herobrine bitirdi la işini. Vallahi ben onu bunu bilmem Herobrine. Adam işini bitirdi.
Şimdilik bitirebilir ama sonrasında tekrardan savaşacağız.
Hadi git abisi, başka zaman gel. Gördün mü Minecraftçı adam bak. İçerideki ağırlıkları kaldırırsan sen de bu kadar güçlü olabilirsin. Vallahi iyiymiş arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sağdaki ve soldaki iki videoyu izlemeyi unutmayın. Onlar da harika videolar ha, söyleyeyim size. Onları da izleyin. Hoşça kalın ve bay bay. Bir sonraki videoyu kaçırmak için abone olup bildirimleri açıyoruz.
Bekle lan, bitmedi bu burada.
Vallahi bilmem bitti mi bitmedi mi.